Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dan Theman'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam altı bin iki yüz seksen dört. Aslında dört binlerdeydi. Ben birazcık biriktirdim ama videoyu almadım. Şimdi buranın süresi doldu. Artık bu kısmı yapabiliyoruz, boss'u. Şimdi arkadaşlar, aşama sekiz iki üç artık kansatta değil. Dur ben bir interneti kapatayım. Şey kısmında da azıcık ilerledim tabi. Şu. Şu benim alacağım o şövalye, şövalye kısmında. Bir tane simge aldım. Bunları gebertelim. Havada uçanları. Ha bir de şu silahlılar. Oyunu şimdi illa bu kısmı yapacağız diye bak. Savaş dövüşte yapacağız diye. Bunlar silahlar, şu uçan silahlılar işte. Hemen devam etmeyeceğiz elbette. Buradaki gizli alanımız var. Hop. Al tabi burada da bir düşman var. Silah harcamayacağım tabi. İnşallah gelmiyordur arkamdan. Paraları toplayacağım. He. Ya ne bileyim ben arkadaşlar. Çık şimdi. Çok güzelmiş. Hop. Evet, kaydetme noktası. Checkpoint yani. Ya ben hayatta kalma da tekrardan oynayacağım. Ama ben bugün oynadım. Kolay seviyedeydim. Sonra normal yani orta seviyeye geçtim. Orta seviyede iki karakter al kaldı. İnternet kastı. O yüzden bitiremedim.
Gidiyoruz. Şenk. Gel lan. Ya hak. Şuradaki. Şimdi, şimdi burası kolay yani gitmek. Ben niye oradan geçtim ki? Hop. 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 Ya hak. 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 Ya hak. Hemen geldi. Hemen gelin. Hemen. Hemen geliyorlar bildiğin arkadaşım. Oradan girmedi Allah'tan. Şuradaki küçük Emrah'ı da gebertelim. Zıpla. Şuradaki parayı da alalım tam. Zıp. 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 Gel. Evet. Kaydetme noktası. Buraya çıkın. Daha sonra buraya gelip boing. Alın size gizli alan. Buradan bir tane çocuk var Adil Berkay diye. O da antrenman oynuyor. O buradan Samsun'dan Adil Berkay'a selamlar veriyorum. Gelin lan. Bak bak korkuyorlar. Çin. Köpekler üstümüze atlıyor ya, işte o birazcık sinir bozuyor. Hey. Hop. Tamamdır. Gidelim gidelim. Ay. Boss'a biriktiriyorum o silahları. Çünkü boss arabalı olduğu için güçlü. Olmadı. Ah, ah. Bak Adil Berkay bu Adil Berkay buradan zıplıyor ya. Dikene değiyor. Ben ise direkt aşağı iniyorum. Lan git.
Oğlum benim çip şu üst sol köşede çip yaralanmış tipim. Elma yedik, güzeldi. Gel gel. Boink. Şuraya. Hop geldik. Bak direkt geçmeyin, şurada da bir tane gizli alan var. Ay. Aa. Buradaki çinte sakın kalmayın. Küçükken ben burayı üç üç saatten beri yapıyordum. O çift varmış bir tane. O yüzden yapamıyordum. Evet. Şun. Bunların sesi güzel ama yani düşman olmaları kötü. Ama en güzel yanı elma vermeleri. Lan kaçıyor bu. Hayatta kalma orta seviye, yani normalde bu sefer yapacağım. Burada yeni nesne var. Şunu kırsam illa reklam izlememiz lazım bak. Al. Direkt aşağı düş. Ah, alamadık. Aşağı inin. Sonra bak. Burada soygun yapıyorlar televizyon. Al işte buradaki boss birazcık güçlü. Köpekleri vurduğumuzda düşman sayılmıyor. Ulan bizi fırlattı lan. Neyse silahlarımız var. Ay. Bununla vuracağım bu sefer. Koşun. Git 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 git. Tam ortadan yapayım. Çünkü sinirli. Oğlum. Lan önüme geldi.
Ulan şimdi senin geberttim ben. Bu sefer geberttik onu. Gel lan. Bu sefer senin işini bit. Kaç kaç kaç. Şaka şaka ölmüyor. Sadece canım olsun. Gidelim. Gebertiyorlar. Sonra bize kazanıyor. Tamam, her şey tam, bir tek süre değil. Para aldık. Yani bir sandık aldık. Sandıktan elbette para çıkacak. Bakacağız tabi. Bakacağız süre var mı diye. Vardır kesin. Elbette yükseltmeyeceğim. A S Ninja'yı biriktiriyor. Tekrardan yapacağım. Burayı aşırı hızlı yapacağız. Bu sefer İnternet kapalı zaten arkadaşlar. Dokununca birazcık da para toplayacağız elbette. Benim benim gel lan. Gel lan. Ah! Beni çok sinirlendirdi. Gel lan. Bak bak. Taktiğe bak. Eee? Oğlum ama yapmıştım. Saymadı ki. Bu sefer zaten en baş zaten zaten en baştan başlayacağız. Kaydetme noktası yok çünkü.
Koş. Bu sefer her bir işini bitirdik. Karanlık yollardan geçtik. Gel lan. Hak. Yedim lan o silahı. Hemen gebertemezsin beni. Gel lan. Zibidini geberteceğiz. Çünkü o beni gebertti. Gel lan. Ya hak. Hak. Bunu geberttik bu sefer. Beni sinir ettin. Ben de seni sinir edeceğim. Gel lan. Üstüme atlarsan atla. Ahududu gazosu. Bak. Çok. Gebertiriz arkadaş. Kaydetme noktası. Direkt koşuyoruz. Yank. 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 Gel diyor bana sen. Elmayı almayacağız tabi. Baba Pirolas elmaları almaz koçum. Şu oradaki gizli alanı alacağım. Gideceğim yani. Gizli nesne. Alan. Gidelim. Gelin lan. Şak. Ya hak. Yerim lan. Yanlışlıkla aldık. Ulan gel lan. Herkesi gebertirim lan. on bin olmasına az kaldı.
Ya. Oha, nasıl ölüyorduk lan? Çok neyse, ben şuradan gideceğim. Gel lan. Herkes beni gebertirse ben de onları gebert. Sen özellikle. Sen. Sen köpekçik. Wow. Isırma lan beni. Sen de bir kendin lan. Kışa. Hak. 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 Aa, çok sinirlendim buna. Sekiz bin oldu. Kia. Koş koş. Zaten reklamı. Ben Aa, çok sinirlendim.